Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz gibi. Arkadaşlar umarım nasılsınız, iyisiniz. Kusura bakmayın direkt heyecandan. Nasılsınız, iyi umarım iyisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar saf gümüş Spike'ı alıyoruz. İkimiz aynı anda basalım. Aldık ve Aldık.
Yes! Yes be!
Aldık.
Yes!
Sonunda Spike'a bir kostümümüz oldu arkadaşlar. Ben kaç liramız kaldı?
Denene.
Arkadaşlar şurayı da bir gösterelim arkadaşlarımıza. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar hemen gösterelim. Uy.
Uy.
Saf gümüş Spike. Harika arkadaşlar.
Ben öldüm. Vetto vetto. Ama değil ama.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Çok güzel videoydu. Arkadaşlar bir hayırlı olsun sanırım. Görüşürüz. İnşallah sizlere Spike çıkar ve bunu alırsınız. Görüşürüz. Bay bay.
Ya onun yüzünden hepsi ha. Gel oynayak. Gel gel. Oynayalım oynayalım, bekle.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Daha video durmadı. Neyse oynayalım arkadaşlar maç.
Ah,
Bot 2. Rahat bırak bizi.
Bot bizi bırak.
Hem görmüş olursunuz arkadaşlar. Uç biraz.
Uy. Gel buraya gel gel. Benden rahat olmaz. Sen ne haltla bana karışırsın Crow. Ben öleceğim ama. <laughs> Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Ölmezim ölmez. Ölümsüzüm ben.
O bibi var.
Bibi vermem.
Hıyar
Hıyar bibi. Anne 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 anne. Arkadaşlar neyse öldük. Görüşürüz. Bye bye. Ben kapatmayı unuttum.